Taban ayrıtının uzunluğu 16 cm olan bir kare dik prizmanın hacmi 64 cm3 olduğuna göre alanı kaç santimetre karedir? Bakın şöyle bir kare dik prizmamız olsun. Ayrıtımız kaçmış? Taban ayrıtımız 16'ymış. O zaman taban alanımız 256 olacaktır. Böyle bir şeklin hacmi nasıl bulunur? Taban alanı çarpı yükseklik olarak bulunur arkadaşlar. Şurası yüksekliğimizse eğer. Bakınız hacmimiz 64'müş. Taban alanımız 256 çarpı h diyelim. H gördüğünüz gibi buradan 1 bölü 4 olarak bulunur. H'ı 1 bölü 4 olarak bulduktan sonra alana bakıyoruz. Alan nedir? İki tane taban alanı artı yanal alan diyoruz değil mi? Taban alanımız 256 olduğuna göre iki tanesi 512'dir. Artı yanal alan da taban çevresi çarpı yüksekliktir. Yani taban çevresi gördüğünüz gibi 4 kere 16 64 çarpı 1 bölü 4. Buradan da 16 buluruz. Toplam 528 olarak buluruz sevgili gençler. Cevabımız B'dir.